Belediye Başkanımız Sayın Nevzat Yıldız'ın talimatı doğrultusunda 500 adet muhtarlarımıza domatesfidesi vereceğiz. Vatandaşlarımıza dağıtsınlar diye. Yerli tohum üretimi yapıldı. Sağ olsun bir arkadaşımız yaptı üretimini. Bizlere de verdi. Biz de Kağızman Belediye Başkanlığı olarak muhtarlarımıza verip mahallelere dağıtıp vatandaşlarımıza yerli üretim konusunda vatandaşlarımızın biraz daha olsun teşvik edebilmek adına dağıtmak istiyoruz. İnşallah vatandaşlarımız da bu konuda memnun kalırlar. Teşekkür ederim.
Ben de Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bizzat Nevzat Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bazı ilçelerde Kağızman'da domates olsun, Kağızman ürünlerini tanıtmak için eline geleni yapıyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkan'a da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Bunu da götür mahallede dağıtılacak. Allah onlardan razı olsun.
Teşekkür ederiz.